Evet, değerli takipçiler, sevgili izleyiciler, şu anda Myra Antik Kent ören yerine giriyoruz. Antik kentin esnafı. Şimdi gelirken dikkatimi çekti. Tepede bir kale var.
Aqui, aqui, aqui.
Evet, burası da ücretli. Allah'tan kart almışız. Şu kartımızı bir çıkaralım. Evet. Bahsettiğim kale şu. Herhalde onun kenar mahallesi gibi bir şey mi oluyor? Şöyle bir kartımız var. Yani buradan girebiliyoruz mu?
Kumadı beyefendi.
Teşekkür ederim. Evet. Girdik. Hava sıcak. Yaklaşık kırk derece. Şimdi şurada şu kartımızı bir yerleştirelim. Tamam. Evet, şurası kale. Şurası antik kentin zannedersem sentrumu, merkezi. Şurada da Yok, orası dahil değilmiş. Evet. Şimdi burada evler var. Adama bak da nereye ev yapmış. Derdin neydi be adam? Evet. Tarihçesini yazan bir yazı yok. Yani ya da ben göremedim. Şu eve hasta oldum ya. Tenere yapmış Deus.
А, это Богданова?
Şimdi buralara çıkamayız. Yani vardır yol mutlaka da. Kapatmışlar zaten. Şurada bir tane açık yer var. İnsanlar oraya girip çıkıyor herhalde. Muhtarın evi burası. Bir bakalım.
Hey, oké. Ja.
Jij Ja, doe maar.
Maar ik, nee, ik heb ons zelf hier gemaakt.
Ja. Ik ga het even maken voor jou.
Oké. Hoi, ik mijn foto maken.
Abi burası tuvaletmiş ya. Antik zamanda. Vay anasını satayım ne. Koca ev gibi duruyor. Tuvalet çıkıyor arkadaş. Ya da mezar da olabilir ya. Evet. Şimdi rehberimiz olmadığı için biz tarihi yeniden yazacağız. Şurada muhtarın torununun torunu var.
Но это опять же верхняя часть, видите, ближе к горам.
Torunlarından bir soralım.
Соответственно, здесь сколько здесь метров шесть тоже. Дальше к морю получается слой, э, уровень один, но там ни, ни, земля уже ниже идет, то есть слой больше получается. Здесь меньше, здесь угор.
Affedersiniz. Burası mezar mı yok?
Mezarlık.
Mezarlık.
Evet.
Tamam.
Muhtar biliyor abi. Mezarlıkmış. O zaman bunlar mezar abi.
Это с прошлого столетия, то есть двадцатый век, примерно где-то
Ik, ja, niet, ik weet niet wat er staat.
Demek o adam en son ölmüş.
восьмидесятых, девяностых годов.
Şu tepedeki.
Iedereen gaat omhoog lopen, dat mag ook hier.
Neyse. Yürümeyen merdivenlerle çıkalım. Metal gibi duruyor ama tahtadan yapmışlar.
Hier, je kunt gewoon komen hoor.
Yok. Buraları yaptıklarına göre demek ki ateşi bulmuşlar. Bir de tekerleği de bulmuşlardır. Andre dikkat et. Danger. Düşme aşağı.
На меня.
Evet. Burada konser veriyorlar. Ya da ayin yapıyorlar. Ama mezarlıkta konser mi olur ya? Aslanlara mı atıyorlar acaba? Uf. Neyse beni bağlamıyor. Çok sıcak. Ya şimdi böyle bilgilendirme yazısı olmayınca bilgi aktaramıyoruz. Muhtarın torunlarına soruyoruz. O da mezar deyip geçiyor. Biz de biliyoruz mezar olduğunu. Anladık yani. Oh ya. Gölgede dinlenelim biraz. Ya şimdi yazı yok.
Waar was je?
Yazı olmayınca ne olacak?
Arena is dit.
Tahmin yürüteceğiz.
Oké.
Waar was je dan in het leven nog steeds?
Mesela Noel Baba'nın müzesini gezdik.
Hè? Nee.
Orada bir tarih
Ik ben niet zo snel omhoog met mijn been.
Hè?
Met op goede benen
anlatmışlar.
Oh nee, dat je daar veel langer
omhoog.
Tarihte ne diyor?
Nee.
İşte birinci Konstantin falan filan.
Maar. Oké.
Farz edelim o yazı olmasa oradan biri çıkacak diyecek ki rivayete göre şöyle oluyor. Ne oluyor? İşte Noel Baba Geyikleriyle birlikte Demre'ye gelmiş. Geziyormuş falan tatile. Demiş Türkiye'deki çocuklara da dağıtalım falan. O şey yapmış. Demiş denize gireyim, geyikleri falan bağlamış. Gitmiş denize yüzerken. Bir gelmiş geyikler yok. Çalmışlar geyikleri. Kesmişler, yemişler. Kemikleri kalmış. Adam da kahrından ölmüş. İşte o öldüğü yere de gömmüşler. Yani böyle tarihte yazabiliriz herhalde. Neyse, Noel Baba'ya kavuşmadan gidelim abi, çok sıcak. Bu ne? Kulaklık sıfır yedi.
Heel mooi gelukt hier, maar voor mij ook. Heel mooi gelukt.
Şu kızı da Rus diye isim gelmiyor arkadaş. Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Hi. Oh. Arkadaşlar ölmüş. Allah rahmet eylesin. Şimdi arkadaşlar burası da Demre'ye dört kilometre uzaklıkta. Myra Antik Kenti Ören Yeri diye geçiyor. Kültür Bakanlığımızın koruması altında. Giriş ücretli. Dediğim gibi ben bir kart aldım, yüz lira. Bir yıl boyunca istediğim yere ücretsiz girip çıkacağım. Allah ömrü verirse. Onun haricinde kartsız gelirseniz valla yanlış olmaz, on yedi euro mu? otuz beş euro mu? Böyle bir fiyat listesi var hemen. Ee, Noel, Noel Baba'nın verdiği hediyelerin karşılığını tık tık alıyorlar. Onun için bir kart almanızda fayda var. Evet. Şimdi ne yaptık? Kısa videolarımdan da daha evvel seyrettiyseniz şöyle özetleyeyim. Ben Fethiye'den çıktım. Seydikemer'e, oradan Saklıkent Şelalesi kanyonuna. Oradan Seki Yaylası'na geçtim. Çok sıcak. Seki Yaylası çok güzel. Orada bir iki gün kaldım. Oradan Elmalı'ya doğru yola çıktım. Elmalılı Hamdi yazar. Kur'an-ı Kerim meali ünlü. Onu memleketinden geçtim. Oranın belediyesinde bir kahve içtim. Fotoğraflarda da var. Mola verdim. Ondan sonra dağların içinden çok güzel yerlerden döne döne Finike, Kaş ve Demre ayrımına geldim.
Direkt Demre'ye indim. Parka bir gece çadır kurdum sahile. Çok sıcaktı gecede. Ondan sonra uh, ondan sonra da sabahleyin kalktım. Sote bir yerde çalıların arasında bir çadır koyabilecek bir yer ayarladım kendime. Gözükmüyor. En azından ben öyle biliyorum. Şimdi gidince çadır olmayınca demek ki gözüküyor olacakmış. Sonra çıktım, bir kahvaltı yaptım. Sonra işte kiliseye gittim. Oradan da buraya geldim. Şimdi Allah nasip ederse programım. Çadırın oraya döneceğim. Bir kahve demleyeceğim. Ondan sonra yüzerim biraz. Bir iki gün buradayım. Başka bir yani vardır mutlaka da bir Likya Antik Müzesi falan. Bak orada da mezar var. O yeni ölmüş herhalde. iki bin yıl olmuş. En sona gömmüşler onu. Onu halledeceğim. Kısmetse. Sonra yüzüş, yatış, kahve, çay, biraz alışveriş akşam serinliğinde, bir daha deniz. Öyle. Ondan sonra bilmiyorum. Ömrümüz ve benzinimiz yeterse bir yerlere gideceğiz inşallah. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Demre'den selamlar.